Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Adiyati, Adiyat suresi Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye bu sure ihda aşrete ayeten on bir ayettir. Bismillahi, Allah'ın adıyla başlıyorum. Er-Rahmani, Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden. Er-Rahim, Rahim olan, yani ahirette sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile okumaya başlıyorum. Vel adiyati, koşanlara yemin olsun. Zabhan, harıl harıl. Fel müriyati, ateşler saçanlara. Evet, gadhan, çakarak. Fel mugirati, baskın yapanlara andolsun. Subhan, sabahleyin. Fe eserne, ve katanlara yemin olsun. Bihi, orada. Neg'an, tozu dumana katanlara. Fe vesedne, derken ortasına girenlere. Bihi, orada. Cem'an, bir topluluğun. Evet, buraya kadar yeminlerimiz, yemin ifadelerimiz gelmiş oldu. Harıl harıl koşanlara, nallarıyla çakarak kıvılcım saçanlara, ansızın sabah baskını yapanlara, orada tozu dumana katanlara derken orada bir topluluğun ta ortasına girenlere yemin ederim ki innel insane, gerçekten insan, li rabbihi, Rabbine karşı, le kenüdün, çok nankördür. Ve innehu, ve gerçekten o insan ya da Rabbi, ikisine de raci olabilir. Ala zalike, buna, leşehidün, şahittir. Ve innehu, gerçekten o insan, lihubbil hayri, servet sevgisine, mal sevgisine, leşedidün, çok düşkündür. Efela ya'lemu, bilmez mi? İza bu'sira, dışarı atıldığı zaman, ne dışarı atıldığı zaman? Ma fil kuburi, kabirde bulunanlar dışarı atıldığı zaman. Ve hussile, ve ortaya koyulduğu zaman, ne ortaya koyulduğu zaman? Ma fis suduri, kalplerde, sadırlarda gizlenenler. Evet.
Kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı ve kalplerde gizlenenler ortaya konduğu zaman insan halinin ne olacağını düşünmez mi? İnne rabbehum, şüphesiz Rableri, bihim onlardan, yevme izin o gün, lehabirun elbette haberdardır. Şüphesiz Rableri o gün onlardan tamamıyla haberdardır. Evet, toplu mealimize bakalım her zaman olduğu gibi. Andolsun o harıl harıl koşan atlara, yani cihatta o harıl harıl koşan atlara yemin olsun. Evet, adiyat nefes nefese koşarken tırnaklarıyla kıvılcım saçan atlar demektir. Sure adiyat kelimesiyle başladığı için bu adı almıştır. Evet, koşarken tırnaklarıyla çakıp kıvılcımlar saçanlara, sabahleyin baskın yapanlara, geçtiği yerde tozu dumana katıp düşman bir topluluğun ortasına dalanlara ki gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür. Asilik yapar. Şüphesiz o kendisi de buna şahittir. O insan kendisi de buna şahittir veya Rabbi buna şahittir. Hakikaten o insan dünya ihtirasından ve mal sevgisinden dolayı, hayır burada mal anlamında, mal sevgisinden dolayı cidden pek katı ve cimridir. Leşedid. Pek katıdır, pek cimridir. Hala bilmeyecek mi o, kabirlerin içindekilerin dışarı çıkarıldığı ve gönüllerdekinin devşirilip ortaya konduğu zaman, zamanı bilmeyecek mi, düşünmeyecek mi? Şüphesiz o gün Rableri onların her halinden elbette haberdardır. Sadakallahül azim. Evet, vav harfi cer, yemin anlamında. El adiyati mecruru mahsuf uksimü müteallakıdır. Uksimü fiil cümlemiz iptida yani başlangıç cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Zabhan mahsuf e, tezbehu fiilinin mef'ulü mutlağıdır. Feta ile mensuptur. Mastardır zabahadan. Ya da zabihatün manasında haldir. Evet, hal ismi fail ya da ismi mef'ul yani müştak bir lafız olması lazım. Dolayısıyla burada zabhan mastardır fakat ismi fail manasındadır. Bu şekilde hal de olabilir.
Tezbehus zabhan e, fiil cümlesi, yani mahsuf tezbahu cümlesi e, adiyattan haldir. Hal olmakla mahsuf fiilimiz e, takdiran mensuptur. F atıf harfi el muriyati matuf, el adiyati matufun aleyhtir. Evet. Gadhan e, aynı şekilde zabhanda olduğu gibi e, ya mahsuf fiilin e, mef'ulü mutlağıdır veya mef'ulü bihtir. Evet. Adiyat ada kelimesinden, adüv kelimesinden ismi fail cemi müennes salimdir. Müriyat vera'dan, if'al babından ismi fail cemi müennes salimdir. Evra, yuri, iraen ismi faili mürin, müennesi müriyetün, çoğulu müriyatün. Elif lamla marife olmuş ve esre ile mecrur olmuş. El müriyati halini almış. Gadhan mastardır. Fe atıf el mugirati matuf, el müriyati matufun aleyhtir. Subhan e, zaman zarfıdır. E, el mugirati'nin mef'ulü olmakla mensuptur. Evet. F atıf harfidir. Eser nebihi cümlesi matuf. El mugirati matufun aleyhtir. Eser ne fiil nun faildir. Bihi mef'ulü bih gayri sarihtir. Neg'an mef'ulü bihtir. El mugirat gara kelimesinden ifale geçmiş hali ismi fail cemi müennes salim. Gayır ifale geçmiş egara yugiru igaraten ismi faili mugirun müennesi mugiratun çoğulu mugiratun olarak gelmiş. Eserne sevr kökünden e, ifale geçmiş hali fiil mazi cemi müennes gaibe sigası. Sevr ifale geçmiş esara. Esara, esara, esaru, esarat, esarata, esarne olarak gelmiş. Yani sarf yönüyle ecvef bir fiil. Nun nedir? Faildir. Mahallen merfudur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Hi aynı şekilde e, esre üzere mebnidir. Mahalle garibinde harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalle baidinde de mef'ul olmakla mensuptur diyebiliriz. Negan mastardır. F atıf harfi fe, e, vesetna cümlesi E, matuf. Fakat buraya geçmeden önce şimdi eserne cümlesi ne oldu? El-Mughirat üzerine atfedilmiş oldu. Bu fiil cümlesidir. Eserne fiil cümlesidir. El-Mughirat e, müfret e, bir isimdir. Yani cümle değildir. Nasıl olacak denilirse. E, El-Mughirati'nin evvelindeki elif lam e, nedir? E, ismi mevsul manasındadır. İsmi fail ve ismi mef'ulün başındaki elif lamlar ismi mevsul e, manasındadır. Dolayısıyla burası ellâi egarne takdirindedir. Ellâi egarne subhan feeserne bihi nek'an demektir. Dolayısıyla eserne cümlesi ellâi egarne e, demek olan el-mughirat üzerine atfedilmiş demektir. Evet. F atıf harfi vesatne cümlesi matuf, eserne cümlesi matufun aleyhtir. Yine vesatteden fiili mazi cemi müennes gaibemiz gelmiş. Vesatte, e, vesata, vesatü, vesatat, vesateta, vesatine olarak gelmiş. Nun faildir. Bihi aynı şekilde burada olduğu gibi mef'ulü bih gayri sarihtir. Cem'an mef'ulü bihtir diyebiliriz. İnnel insane cümlesi kaseme cevap cümlesidir. Yani burada bir yemin vardır. Peki neye yemin ed- yani ne için yemin edilmiştir? Ee, buna ne diyoruz? Yeminin cevabı diyoruz. Bunlara yemin olsun ki insan gerçekten çok nankördür Rabbine karşı şeklinde kaseme yemine cevap cümlesidir. Bu cümle İrab'tan mahalli yoktur. Yani cümlenin herhangi bir öğesi değildir. İnne isminin nasb haberini raf eden bir harftir. El insane ismidir. Kenüdün haberidir. Lam lamül müzahlakadır. Müzahlaka Z, keskin Z ve H ile lamül müzahlakamız nedir? İnnenin e, haberinin başında gelen lama lamül müzahlaka diyoruz. Normalde e, tekit ifade eden bir lamdır. E, ve bu tekit lamı müptedanın başına gelir. E, fakat cümlenin başına inne geldiği zaman aynı anlama gelen iki harfin peş peşe gelmesi caiz olmadığı için, uygun olmadığı için Arapçada ne yapar? Bu tekit ifade eden bu lam habere kaydırılır. Bu yüzden e, zahlaka, müzahlaka ne demektir? Kaydırılmış. Yani müptedanın başından habere kaydırılmış olan lam demektir. Yani inne e, lel insane kenüt demek e, mümkün değildir. Yani inne de tekit ifade eder. Lam da tekit ifade eder. Bu yüzden lam ne yapar? E, ne yapar? Habere geçer. İşte innenin haberine gelen lama lamül müzahlaka diyoruz. Tekit manası ifade ediyor.
Li rabbihi kenudun mef'ulü bih gayri sarihidir. Kenud feul vezninde e, mübalağa ismi faildir kenededen. E, gafur gibi, şekür gibi e, mübalağa yani e, fazlalık, e, çokluk ifade eden bir kalıbımızdır. Lam harfi cer Rabbi mecruru kenüt müteallakıdır. Rabbi muzaf hi muzafün ileyhtir. İnsan müfret isimdir. Çoğulu nasün olarak gelir. Evet. Vav atıf innehu ala zalike le şehit cümlesi matuf. İnnel insane lekenüt, innel insane li rabbihi lekenüt cümlesi matufun aleyhtir. Evet, dolayısıyla bu cümlenin de i'raptan mahalli yoktur. İ'raptan mahalli olmayan bir cümle üzerine atfedildiği için i'raptan mahalli yoktur. İnne isminin nasb haberini raf eden bir harftir. Hü ismidir. Mensubu muttasıl zamirimiz ismidir. Le şehidün haberidir. Ala zalike şehidünün e, sıfatı müşebbeh olan şehidünün mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani ala harfi cer za mecruru şehidün müteallakıdır. Za ismi işarettir. Lafzen sükun üzere mebni mahallen e, harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalli baidinde de yine mef'ul olmakla mensuptur diyebiliriz. Lam lamül buğuttur. Kef kef e, kef harfi hitaptır. Lam lamül müzahlakadır. Şehit e, şehideden e, failün vezne sıfatı müşebbehe ötre ile zamme ile merfu olmuş innenin haberi olduğu için. Vav atıf innehu lihubbil hayri leşedid cümlesi matuf. İnnel insane li rabbihi lekenüt cümlesi matufun aleyhtir. Aynı şekilde inne isminin nasb haberini raf eden bir harf. İrabtan mahalli yoktur. Hü ismidir. Mahallen mensuptur. Şedid haberidir. Lafzen zamme ile merfudur. Lihubbil hayri şedid olan sıfat-ı müşebbehenin mef'ul bih gayri sarihidir. Yani lamın müteallakı şedidündür. Hubbi muzaf, el hayrı muzafün ileyhtir. Hub habbeden mastardır. Hayr, e, hara kelimesinin ismi tafdili ahyaru çok çok kullanıldığı için kesret istimalden dolayı diyoruz. E, hemze hasfedilmiş, hayır olarak kullanılmış. Şedid şeddeden sıfatı müşebbehedir. Habbe ve şedde kelimeleri nedir? Sarf yönünden de muzaf bir lafızdır ikisi de. Evet, hemze hemzeyi istifamdır ve inkar ifade eder. F atıf harfidir. Burada gizli bir istinaf cümlesi vardır. Yeniden başlangıç cümlesi vardır. Eyef alü el gabaiha fela ya'lemü demektir. Evet, yani bu çirkinler, çirkinlikleri işliyor da tekrar işte bahs olunacağını e, bilmiyor mu şeklinde la ya'lemü cümlesi e, nedir? E, mahsuf yef'alü e, mukadder diyelim. Mukadder gizli yef'alü cümlesi üzerine matuftur. E, müstenife cümlesi üzerine, yani İrab'tan mahalli olmayan bir cümle üzerine atfedildiği için İrab'tan mahalli yoktur. La ya'lemü alime ya'lemüden nefi istikbal e, zamme ile merfu olmuş, başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için fiili muzari'miz. İza zaman zarfıdır. İza muzaf bu sira cümlesi muzafün ileyhtir. İza zarf olduğuna göre bir amili vardır. Yani bir müteallakı, bir bağlantılı olduğu fiil vardır. Nedir o? E, gizli e, ya'lemüdür. Evet. Efela ya'lemü enne nücazihi iza busira demektir. Evet, o insan bilmiyor mu? E, onu e, kabrinden bahsedildiği zaman e, mükafatını vereceğimizi, cezasını karşılığını vereceğimizi şeklinde mahsuf fiilin e, mef'ulüdür. Veya şöyle diyebiliriz. E, mahsuf ya'lemuhum Allahu, ya'lemuhumullahu e, fiilinin e, zarfıdır. Ya'lemuhumullahu izâ busira e, demektir. Bunu nereden anlarız? İnne rabbehum lehabir e, cümlesinden anlarız. Yani inne rabbehum, e, yani onların Rableri e, onlardan haberdardır e, manasının işaretiyle biz burada mahsuf bir ya'lemi olduğunu e, anlarız. Evet, mahsuf ya'leminin bu şekilde zarfıdır. Kendisinde şart manası yoktur. Sadece zaman e, anlamı vardır. Sadece zaman zarfıdır. Şart manasından e, soyutlanmıştır, mücerrettir. İza cümlesi, yani iza muzaf, bu sira cümlesi muzafün ileyhtir. Muzafün ileyh olmakla mahallen mecrurdur. Basera meçhul, bu sira meçhul fiil, ma ismi mevsulümüz naibi faildir, mahallen merfudur. Ma ismi mevsul fil gubur, zarf-ı müstegar sıladır. Fi harfi cer el guburi mecruru, mahsuf kâne müteallakadır. Vav atıf hussile cümlesi matuf, bu sira cümlesi matufun aleyhtir. Dolayısıyla hussile cümlesi de muzafün leyh olmakla mahallen mecrurdur. E, hussile meçhul fiil ma naibi faildir ismi mevsulümüz. Dolayısıyla mahallen merfudur. Lafzen sükün üzere mebnidir. Hussile hassalenin meçhulü hussile fetha üzere mebni fiil mazimiz. Fisudur zarf müstegar sıladır. Yani fi harfi cer es-suduri mecruru mahsuf bir e, fiil, yani kâne diyebiliriz. Hasele diyebiliriz. Ee, böyle bir fiil nedir? Müteallakıdır. Sudur, sadır lafzının çoğulu esre ile mecrur olmuş.
İnne ismi nasb haberini rafeden harftir. Rabbe ismidir. Habir haberidir. Lamlamül müzahlakadır. Rabbe muzaf, hüm muzafün ileyhtir. Rabbe feta ile mensuptur. Hüm lafzen sükun üzere mebni mahallen muzaf ileyh olmakla mecrurdur. Bihim habirin mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani B harfi cer him mecruru habir müteallakıdır. Yeme izin aynı şekilde habirin mef'ulü fihidir. Yeme muzaf, iz muzafün ileyhtir. İz mahsuf bir fiile muzaftır. Fiil hasfedilmiş. Ondan bedel olarak, onun yerine, ondan ıvaz olarak tenvin gelmiştir. İzin şeklinde. Buradaki tenvin yani sakin nun nedir? Tenvini ıvazdır. Habir, e, haberanın sıfatı müşebbehe kalıbı habirun zammı ile merfu olmuş. Bu inne rabbehum cümlesi e, mukadder yâlemünün mef'ulünün, e, mef'ulünün sebep cümlesidir. Taliliye cümlesidir. Yani efela ya'lemu izâ bu'sira mâ fil kubur ve hussile mâ fis sudur. Ennâ nücazihi. Biz onları cezalandıracağız. İnne rabbehum bihim yevme izille habir. Çünkü o günde Rableri onların yaptıklarından haberdardır şeklinde. E, nedir? Mahsuf, yani mukadder diyelim. Mukadder e, fiilin mef'ulünün e, sebep cümlesidir. Evet, yani aslında leenne rabbehum bihim yevme izille habir demektir. Evet, onları cezalandıracağız çünkü Rableri onların her yaptığından haberdardır şeklinde bu şekilde bir sebep anlamı ifade ediyor. Evet, bu şekilde Adiyat suresini de bitirmeye çalıştık arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Daha çok kişiye videomuzun ulaşması için istifade ettiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız seviniriz diyelim. Diğer surede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.